Sevgili dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Diclehan Akkuş, Cansever. Bugün de N harfini anlatacağım size. Ne diyoruz? Adımızın baş harfi bizi anlatır. Karakterimizi anlatır. Yani en güçlü titreşimi, enerjiyi ismin ilk harfinden alırız arkadaşlar. N harfinin rakam değeri 5'tir. Gezegeni Merkür'dür. Başak karakteridir. Elementi havadır. Enerjisi eşit enerjiyi alır ve eşit titreşim gönderir. Üstün güçlere sahiptir. İsmin içindeki veya sonundaki N tamamen kendine dönük enerji verir ve titreşimi de aynıdır. N numerolojik olarak 5 rakamına eşittir ve hayal gücünü ifade eder. Toplumsal göreneklere pek uymayan sıra dışı ve yaratıcı kişiliklerdir. Diğer taraftan oldukça inatçıdırlar ve fikirlerini değiştirmeleri epey zordur. N harfinin böyle bir özelliği vardır. Organizatördür zaten. Hani N harfi genelde ailede bir ebeveynse N harfli kişi, anne ya da babaysa N harfiyle başlıyorsa ismi, genelde o evde işte kızım sen bunu yap, oğlum sen şunu hallet, ilk önce senin görevin bu gibi böyle organize etsin ve yapılması da onun için çok önemlidir. Yapılmadığı zaman agresifleşebilir. N harfinin böyle bir özelliği var. Yani çok yorucudur. Yapılmadığı zaman öfkesi artabilir. Biraz daha sakinleşmeye ihtiyacı vardır N harfinin. Bunu da araya söylemek istedim arada. Şöyle diyeyim, ne dedik? Fikirlerini değiştirmekleri epey zordur dedik. Ancak uzun süre tartıştıktan ve düşündükten sonra yeni bir fikre geçebilirler. Evet, inatçılıkları vardır yani. Hayatlarının gidişatını bir günlüğüne yazarak takip etmek isterler. Duygusal bir kişilikleri vardır. Hayatları boyunca pek çok duygusal ilişki yaşayabilirler. Sağduyulu ve düşüncelidirler. İlk harfi N olanlar masum ve utangaç görünürler. Ama öyle değillerdir aslında. Her şey göründüğü gibi değildir diyoruz. Yani böyle altta güçlü bir karakter vardır. N harfi güçlü bir karakterdir aslında ama dışarıda onu pek belli etmez. Naif görünür ama aslında çok güçlü kişilikleri vardır. Aşk hayatlarında çok tutkulu ve güçlüdürler. İkili ilişkilerde olumsuz yönleri eşlerini aşırı eleştirme halleridir.
Bundan bir çıkmaları lazım. Bu önemli. Aşırı mükemmelliyetçilikleri çevrelerindekileri de zorlamaktadır. Birçok pozitif yönleri vardır aslında. Ancak negatif, hastalık hastası ve kıskanç olabilirler. İşte buna dikkat etmeleri lazım. Çünkü mükemmelliyetçi oldukları için böyle bir enerji olabiliyor kendilerinde. Kendilerini ifade etmekte zorlanabilirler. Özellikle duygusal dünyalarını ifade etmekte zorluk çekebilirler. Erken çocukluk dönemlerinde bir sarsıntı yaşamaları halinde kekemelik, geç konuşma gibi sorunlar yaşamaları muhtemeldir. İsminin ilk harfi N olanlar sezgisel ve konuşkandır. <clears throat> Olumsuz yönü bazen kendini ifade edememe, doğru sözcükleri seçememe nedeniyle iletişim problemleri yaşamasıdır. Aslında çok da zekidirler N harfli kişiler. Zihni çok hızlı çalışır, analitiktir. Hemen karar verir. Hadi önümüze bakalım, geçti o. Hani bir şey oldu, bir problem yaşadı. Ya tamam geçti gitti, önümüze bakalım modundadır N harfli kişiler. Bu da güzel bir meziyettir. Fırsatları aynı anda yakalamak ister. İsminin son harfi N olanlar aynı zamanda birçok işi halledebilir ve birçok yeniliğe de ilgi duyarlar. Hani öğrenmek isterler. Zihin faaliyeti çoktur çünkü N harfli kişilerde. Yeni bir işe başlayınca eski işten sıkılıp onu yarım bırakma enerjisi de vardır N harflerinde. Ancak çok inandığı bir projeyi de başarıyla tamamlar. Evet, yeter ki inansın. Sadece yüksek zeka kapasitesi ve farklı yaratıcı fikirleri projeler arası ilgi dağılmasına sebep olabilir. Evet, öyle bir durumu var. Çünkü dedik ya hani fırsatları yakalamak ister. Eğer daha iyi bir fırsat geçerse, gelirse önüne hemen ona odaklanmak ister. O, ha, bu daha iyiymiş, dur ona bir bakayım. O yüzden ilgi dağılıyor ve yarım bırakma enerjisi olabiliyor. Buna dikkat etmeleri lazım. Neye dikkat etsinler? Kalp, omurilik rahatsızlıklarına dikkat etmeleri lazım. Özellikle bol da su içmeleri lazım N harfli kişiler. Buna özellikle dikkat diyelim. Çocuğunuzun ismi N harfiyle başlıyorsa ya da N harfi varsa içinde, çocuğunuz düzenli düşünen ama düzensiz hareket eden bir çocuktur. <laughs> Evet, hani dedik ya fırsatları yakalama, hani o Sürekli bir yenilik isteme hali. 5 çünkü 5. çakra N harfi yeniliktir. Yeni, nasıl diyeyim, yeni maceralara atılmaktır. O yüzden de böyle hep bir yarım bırakma enerjisi vardır. Bu çocukken daha da çok olur biliyorsunuz. Çocuklar çünkü farklı farklı şeyler isteyebilirler. Çocuğunuzun başladığı işleri bitirene kadar devam ettirmesi için erken yaşlarda cesaretlendirilmesi gerekmektedir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onu sürekli desteklemek, cesaretlendirmek iyi gelecektir. Temel ikilemi aynı anda çok fazla işe başlamak ve kafası karışınca hepsini birden bırakmasıdır. Yani o yüzden de dediğim gibi onu sürekli böyle bir motive etmek, cesaretlendirmek önemli. N harfli çocuğunuz varsa utangaç olabilir. Ona da hani bu konuda destek olmak gerekir. İlişkilerde N harfi nasıldır? Masumdur, alçak gönüllüdür, utangaçtır en başta. Ama altta yatan güçlü bir kişiliği var dedik ya hani. O yüzden de her şeyin her zaman göründüğü gibi olmayacağını söylemek lazım. N harfli kişiler organizatördür. Organize etmek ister. Dedik ya mükemmelliyetçilik de vardır. O yüzden biraz da eleştirmeyi de maalesef böyle bir potansiyel var içeride, sürekli eleştiriyor. Onun için de hani partnerinizi çok eleştirmeden güzellikle, sevgiyle söylemek çok önemli. Eşinizi ya da sevgilinizi çok fazla eleştirmeyin lütfen. Eleştiri yaparken böyle sert eleştirdiğiniz için karşı taraf bundan negatif etkilenebilir. Bu yüzden buna dikkat edelim. Çok fazla eleştirel olmayın dedik. Çünkü ne var içeride? Mükemmel gözükme, mükemmelliyetçilik var. O mükemmelliyetçiliği eşinizde de arıyorsunuz. Bulamayınca da sert eleştirme geliyor içten böyle. O yüzden ona dikkat edin. Mükemmelliyetçi bir partner ararsınız. Bunu da bulmak kolay olmayacaktır. Kendinize göre kolay olmayacaktır. Aslında karşı taraf da mutlaka iyidir ama siz hep daha iyisini beklediğiniz için eleştirel davranabilirsiniz. Bunu dengelemeniz iyi olacaktır. Bunu da söyleyelim. Duygularınızı ifade etmekte ve sevgilinize yakınlık göstermekte biraz zorlanabilirsiniz.
Biraz orayı işte dengelemek ilk başta zor olabilir ama tanıdıkça tanıdıkça ve sevgiyle, güzellikle söylerseniz karşı tarafa, karşı tarafta beğenmediğiniz huylarını daha kolay ve iyi anlaşma sağlanacaktır diyorum sevgili N harflerine. Kendinize iyi bakın. Fazla eleştiri yapmayın. Sevgiyle alıp kabul edin geleni ve akışta kalın. Size tavsiyem budur. Sevgiler, kendinize iyi bakın dediğim gibi yarın O ve Ö harfini beraber anlatacağım. Şimdiden sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.